Trabzon Gazipaşa'daki. Beni kameraya kaydetmeyin.
Çaktırmadan yani.
Çekme kardeşim, patron yok. Vasco da Gama duydunuz mu hiç? Şimdi bak palavraya. Dedim Vasco da Gama ile Vasco da Gama diye iki tane kardeş var dedim. Bunlar dedim zamanında İtalya'dan yola çıkmışlar. Bir tanesi Avrupa tarafına doğru, hani Paris tarafına doğru, bir tanesi de bizim Türkiye'nin Balkanlarına doğru gelmiş. Paris tarafına doğru giden Vasco da Gama. Tabi bu zamanla dedim işte ne yapmış? Kristof Kolomb'la beraber açılmış Amerika kıtasını keşfetmişler. O keşif ekibinde bulunan insanlardan biri. Vasco da Gama da Balkanlarda hani bu Haçlı Seferi'yle beraber yükselen bir insan olmuş. İsmi duyulmuş. Daha sonrasında Vasco da Gama Amerika'da hani Panama dediğimiz kıta var ya, Panama dediğimiz uç nokta var ya, kanal, evet bravo.
Kanal 53. Panama kanalı da var.
Kuzey Amerika ile Güney Amerika'yı birbirine bağlayan o geçidi de Vasco da Gama demişler. Biliyor muydunuz bunu?
Burada hangi espriye bağlamaya çalışacağım merak ediyorum.
Biliyor muydunuz? Hayır. Vasco da Gama da bak ve Amerika'nın kuruluşu da 350 yıl öncesine dayanır. Bu yeni yakın çağdaki olay. Vasco da Gama da ne yapıyor? 200 yıllık bir şirkettir Vasco şirketi. Vasco da Gama'dan kayan Vasco şirketi kuruluyor. Şu an 7. kuşaktır onlar. Tamam mı?
Ya nasıl yazıyorsun hayatım?
Azdır oğlum bunları yaz. Ne? Böyle palavra duyamazsın hayatında. Olay bu. Biri Vasco da Gama'dan Vasco, biri de sadece ismi almış Vasco da Gama. İkisi de kardeştir. Bu kadar basit. Vakko Türkiye'de kurmuş bir şirket. Balkanlarda kalmasından kaynaklanan. Haçlı seferleriyle Türkiye'ye geliyorlar ve Türkiye'de kalıyorlar.
Aşağı tutabilir miyim?
İtalyanların da ırklarına baktığın zaman Türk boyundan gelmedir arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum yani. Başka bir şey demiyorum yani. Bağladım, bu kadar atılmaz yani. Teşekkür ederim.
Mehmet abi gezi boyunca bizdesin değil mi?
Aynı zamanda arkadaşlar anlatım hakkım yok. Şikayet etmeyin bize böyle tarihimizi anlatı diye. Ceza yazmasınlar yani. Seviyorum sizi.